Thank you. Aradığın insanı hayatına alırsan Sakın ona nefesim deme Aldığı her nefesi Geri veriyor insan Dillendirilmeyen hüzün zehirler Konuşamadıkların gözlerine dolar Göze alamadıkları sözlerine İşte bu yüzden yazıyorum Öyle bir söz yazarsın ki Bütün bir hayatı anlatır Öyle bir hayat yaşarsın ki Bütün sözler anlamsız kalır İşte öylesine bir öykünün Sonuymuşum meğer ki Daha girişinde kandırmışlar beni Nasıl bir ölümse bıraktığın Hala hayattayım Oysa sen benim Yerde bulduğum gökyüzümdün Bir insanın kalbi Defalarca gücenebilir başkalarına Ama bir kere Bir kere kırılır bazılarına Her seven kendi aşkının katilidir Affetmek ağır iyileşen bir yaradır Ve gerçek yaralar Elin üstünde değil Altından kanar. Bu yüzden ihanet güçsüz aşkları sever. Çok zalim oldukları için değil, Kalbimin kapılarını ölçüsüzce onlara açtığım için, Bu kadar yaralar beni. Anlayacağın bildiğin gibiyim hala Yani unutabileceğin kadarım Ne kadar acı değil mi insanın sende kaybolup kendi içinde ölmesi Sana verdiklerimi üzülmedim de benden çaldıkların içime oturdu fazlasıyla Dilerim ki Allah'tan bir gün kalbin görür gözlerinin görmezden geldiklerini. Ama her şeye rağmen bu hayattaki en güzel yanlışım sen. Ne kadar garip bir dünya değil mi? Kadınlar kalbinden sildiklerini aklına yazıyor. Emekleyerek seviyor erkekler. Koşarak terk ediyor kırılmış kolların sıcağı üşütüyor Yine de üzülmüyorum çünkü biliyorum Allah kimsenin ağlayarak kaybettiğini Kimseye gülerek kazandırmıyor Ne zordur gözlerdeki gülüşlerle Başlayan hikayelerin o gözlerdeki yaşlarla bitmesi Göz yaşıyla bile temizlenmez karşılıksız aşkın lekesi Sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçendin Aşk celin adına güvenmektir dedim, sevdim Aşk bir çıkmaz sokağa, yanlışlıkla girip bilerek çıkmamaktır dedim Yine sevdim Nasıl sevdiğimi, özlediğimi bilsen Gittiğim yollardan utanır Geri gelir dinlen bana Yanlış başlayan şeyler doğru bilirdi Bitmezdi Ve bitmedi de Beni hep içinde yaşattın Keşke arada bir kalbime de uğrasaydın Kadına varamadığım aşk dilimi yakıyor şimdi derdi İnsan gözleriyle arayıp bulduğunu nasıl unutur ki kalbiyle Benim başımı yaslayacak omuzlara değil Bağrımı basacak taşlara ihtiyacım vardı oysa ki Neden bana uzandın? Halbuki sen sevmedikleriyle yaşayıp unutamadıklarıyla ölen insanlardandı. Ben yolunu yolum yapmıştım, sen geçerken uğramıştın. Aşk sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim. Ama ben bu aşkta en çok seni kaybettim. Aşkın bitişi değil de geride kalan her şey yalan dolusu yıkıyor insanı. Geçmiştekini unutamayan en çok şimdisindekine ağlanır. Kirletilmiş bir ilişkiyi bir tek ayrılık temizler. Yenilmedin sanma, kanat çırpmayı bilmeyen kuş koşmayı uçmak zannedermiş. Bir hikayenin daha sonuna geldik işte Hayat ne garip Ummadığın insanlar adam oluyor Adam sandıklarınsa yalan Zaten bu hep böyle değil miydi ki? Kimileri yokken bile var gibiydi Kimileri elimizi tutarken bile yanımızda değildi Mutlu olmak her şey sahip olmak değildi sahip olduğun kadarını her şeyin yapabilmekti. Hayat bunu çok geç öğretti. Kaybettik. Biz hep kaybedenlerdendik. Biz de şans yüzümüze gülmez. Arkamızdan gülerdi. Bir zamanlar benim olan ellerin Şimdi neden ellerin diye diye ağlıyorsam Yenildiğimi sanma. Her gözyaşı yenilgi değildir. İnsan bazen daha fazla dayanabilmek için ağlar. Elbet yarın da sabah olacak. Bakalım ben de batan güneş, sen de nasıl doğacak? Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır. Gündelik bakmayı bilen gözdedir. Gidişin öğretti bana. Bazı aşklar aşka ihanettir. Keşke bana akıl vereceğine aklımı alacak kadar beni sevseydin. Geçtiğin yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak alışmaktır. Unutursun demiyorum ama alışacaksın biliyorum alışacaksın biliyorum <laughs>